sönmez bu şafaklarda gardeyizden al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde çıkan en son ocak. O benim milletimin yıldızı da parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey naziler ilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükrün sel gibiyim, ben de mi çiğner yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afagını sarmış da çedik sırtı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun Korkma nasıl böyle bir imanı var. Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. et gövdeyin dursun bu hayasızca cırkın. Doğacak sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sanır Düşün altında binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanının olmaz ki feda Şu Eda füskürecek toprağı sıksan şu Eda Canı, cananı, bütün varımı alsın da yuda. Etmesin tek vatanından beni dünyada yuda Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emedi. Değmesin mavi edimin göğsüne namah remedi. Şu ezanlar şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman veçze bin secde eder varsa taşım, her cereyandan iya'yı boşun kanlı yaşım, fışkırır ruhimi cerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi eğer. Ebedi yansana yok, ırkma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakkı pan milletimin istiklal.